Bismillahirrahmanirrahim. Müzzemmil Suresinin ikinci bölümü bugün dersimiz. İlk dokuz ayeti kerimeyi okumuştuk. Suremiz Alak, Kalem ve Müzzemmil sıralaması içerisinde üçüncü sureydi biliyorsunuz. Kalem suresinin dört bölümüyle bir e, sureyi tamamlamış olduk. Surenin birinci bölümü Kur'an-ı Kerim derslerine burada yapmış olduğumuz seri içerisinde verdiğimiz ismi e, bize armağan eden ayeti de içinde barındırıyordu. Dördüncü ayeti. Kur'an'ı bir tertil üzere oku buyurulmuştu Rabbimizden. Ve Resulullah'ın yirmi üç yıllık hayatı vahiy gelişinden sonra on üçü Mekke'de, onu da Medine'de olmak üzere bir tertip ve düzen üzerinde okumayı içermektedir. Kur'an olan ahlakını tertilen inşa etmekte, bina etme, yükseltmektedir. Biz de onun terbiye edici örnekliğine imtisak edin, tutunup Kur'an'ın okuduğumuz her bir bölümüyle hayatımızı zenginleştirmeye, bilgimizi artırmaya, bilincimizi derinleştirmeye, imanımızı takviye etmeye, yolumuzu, yordamımızı bulmaya, önümüzdeki ışığa doğru tünelden çıkmak üzere yürümeye çaba sarf ediyoruz arkadaşlar. Bu üçüncü ayeti, yani üçüncü bölümün, üçüncü surenin birinci bölümünde aldığımız dersler içerisinde Allah'ın La ilahe illa huve, kendisinden başka ilah olmadığını söyleyişine, Doğu'nun ve Batı'nın Rabbi oluşunu beyan edişine tanıklık ettik. Her şeyden ilgimizi kesip sadece ona yönelme, yönelmemiz istenmişti ve sadece onu vekil ittihaz edinmemiz, sadece ona tevekkül etmemiz, mütevekkil olmamız, geceleyin kalkmamız, belli bir düzen üzerinde Kur'an okumamız istenmekteydi. Sizlerle on dört günde bir akşam vakitlerinde saatlerimizi ayırarak, evlerinizden siz buraya teşrif ederek Kerim Kur'an'la mükerrem olmaya, bu ayet-i kerimelerin içeriğiyle ilgili hayatımızda parçalar bulunsun diye sabretmeye çaba sarf ediyoruz. Sabır, sebat göstermekle engin yollar, zorlu yokuşlar aşılabilir ancak bunun bilincinde olmak gerektir. Böyle buyuruluyor on dördüncü onuncu ayet-i kerimede sabırla bağlantılı olarak. Sen ey peygamber onların söyleye geldiklerine karşı sabret.
Ve onlardan güzel bir ayrılışla ayrıl. Hicret kelimesinin de okuduğumuz derslerde ilk kez e, fiil kökünün geçmiş olduğu suredir burası. Hicret ayrılmak demek. Tebliğe karşı olumsuz cevap verenlerden yeniden iletişim kurma imkanlarını bütün olarak kopartmayarak ayrılma isteğidir. Rabbimizin buyruğudur. Deyip ettiklerine karşı ise sabretmek bize düşecektir. Çünkü kazanmak isteyen biziz. Koparmak isteyen onlar. Kurtulmak isteyen çevremizle beraber kurtuluşu Allah'tan isteyen biziz. Onlarsa buna inkar eden, kabul etmeyenler. Dolayısıyla onların sabırsızlıkları bizde bir mukabil sabırsızlığı doğurmamalıdır. Hecr cemil, kötülüklerden insan hicret etmelidir, kendini arıtmalıdır. Bu anlamda onlardan uzaklaşmak anlamında Müddessir suresinde kötülüklerden uzaklaşmak, riçten hicret etmekle mükellef kılınmıştık. Ama rejimi, ricsi, pis, pisliği, kirliği temsil eden kişiler, onlarsa insan, kendi nefsimiz gibi onlar da kötülüklerden hicret etmeleri gerekir. Onlara bu melekeyi, bu bakışı kazandırmamız gerekiyor. Dolayısıyla imkan verdiği müddetçe, onlar kopartmadıkça bağlantıyı kopartmama yükümlülüğünü almış oluyoruz. onuncu ayet-i kerimeden. Sabret, onların diye geldiklerine karşı ve onlardan ayrılırken güzel bir ayrılışla ayrıl. Lakin Allah onlara vermiş olduğu süre esnasında imtihanlarını tamamlayacak. Eğer kötülük üzere bir hayatta kabileşir, kötülüklerine kötülükler katar, başka insanların kötüleşmesine, hayra yönelmelerine engel olan bir son hayatlarını sonlandırırlarsa, vicdanlarının, akıllarının eğer çalıştırsalar teslim olacağı gerçeğe, nefislerine, hevalarına tabi olarak tekziple, yalancılıkla duran bir duruş gerçekleşmişlerse, onları bana bırak buyuruyor Rabbimiz. Bu halde bana ulaşanlar, o güya sözde ulun name, onlara bir mühlet veriyorum ben az bir süre. Sen o süreyi onlara verdiğime müşahede et. O mükezzibi, yalancıyı bana bırak. Kalem suresinin ikinci bölümünde dokuz kötü vasfıyla andığımız, hatırladığımız mükezzip. Bu vasıfları yetmiyormuş gibi peygambere bırakılan vahye de istihza ederek, dalga geçerek güya nimetmiş o, ha öyle mi dercesine alay alan, kendilerini nimet içinde zanneden, onun name sözde nimet sahipleri demek. Kaybettikleri yoksulluğun farkına varmayarak, Allah'ın ikramıyla donanımlı hale gelmeyi reddedip bu müstaniyet, bu gururla düştükleri derekenin idrakında olmayarak nimet içerisinde olduğunu sananlar, o onun nameyi, sözde şımarıklığı, mütrefleri bana bırak.
Ve onları tehdit eden, onların sonunu ihbar eden dehşetamiz cümleler, cehennem tasvirleri yer alıyor bu bölümde. Bukağılar ve yanan bir ateş, cahim, yanan ateş kelimesi bununla ifade edilmiştir. Müddessir suresinde, gelecek suremizde sekar olarak da cehennemin anıldığını göreceğiz. Ateş en meşhur kullanımı. Kalem suresinde, bahçe ashabında, Leheb suresinde ateş tabirlerine tanıklık ediyoruz biliyorsunuz. Alak suresinin ikinci bölümünde çağırsın nadiyesini, taraftarlarını biz de çağıracağız. Seni koruyacak olan kolluk güçlerimizi, melekleri buyurulmuştu. Çağırma, karşı taraftaki suçluların tutuklanmasının içinde barındırır. Tutuklanma, zincir, kelepçelere vurmak, bu gibi kavramları içinde barındırır. O bakımdan anlatımda bunların yer aldığını görüyoruz. Enkal, bukağılar, atılan kementler, suçlunun bir ip içine alınması, tutuklanması ve gideceği mekana, cehenneme doğru sürüklenmesi, tasviri yapılan, anime edilen sahneler bunlar. Şu nimet sahibi, sözde nimet aş, aş, azgını, Kur'an gibi bir büyük nimet, nimetin münekkidi olan, onun mükezzibi olan adam hangi nimet içerisinde yaşamış olabilir ki dünya hayatında? Hayır, onu bekleyen ahirette yaşadığı hayata paralel bir son, son, hatime, bir kötü sondur. Gussayı tıkayan bir taam, azab-ı elim. Soyutlarsak elim bir azaptır onlara kalan bir yemek. Yiyecekleri, içecekleri, hayat devam edecekse yemek içmekle mümkün. Dünyanın kanunlarıyla bildiğiniz bu yemek içme dünyada insan için lezzet ve haz veren ama orada yaşamalarını e, sağlayacak bir nimet olarak karşımıza çıkmıyor ulun nameye. Boğazını tıkayıp kalan bir gussa oluyor. İçtikçe onu serinleten bir serin, kerim, barit su değil, tam tersine bir hamam suyu, sıcaklık. Onu beklemekte olan öyle bir gün ki, bugüne geçiş vereceğiniz gün, gidişatınızın gerçekleşeceği süreç, yeryüzünün o yüce dağları ile beraber titreşmeye başladığı, yaşanmakta olan sarsıntılar, büyük depremler, dünyanın şirazesinden çıkmışlığı, o dağların bir kum yığını haline geldikleri, kağıttan yapılmış bir kum gibi, e, tepe gibi oyuncak, heyelan, çöküşler. Evet, kesibi mehila kelimesi bunları çağrıştırıyor. Dağlar heyelan içerisinde düşüvermektedir. Yalancı dağları ben yarattım diye gururlanan insanlar, onların da apoletlerinin sökülmesi demek bu. Dağların yıkılması Mekke'deki kibir sahiplerinin yıkılışıdır. Arkalarını yalana dayanların arkasından sütunların çekilmesi ve yere yuvarlanmalarıdır. Arz, cibal titreşmekte. İnsan secdeye gitmek istese secde yapamayacağı bir gündü. Son bıraktığımız yerde Kalem suresinin dördüncü ayetlerinde. Bacağın bacağa dolaştığı, tutuştuğu gündü. Kurtuluş umutları bulamadıkları bir gün. on beşinci on altıncı ayetler bize bir tarihi referans sunacaktır. İlk kez adını, aslında adı değil, özel olarak krallık, çarlık, padişahlık dediğimizdeki gibi ünvandır Firavun kelimesi. Mısır yöneticilerini Allah anıyor. Firavun'a bir elçi gönderdiğimiz gibi size de bir elçi gönderdik. Firavunlar üç bin yıl boyunca Mısır'da egemenlikte bulunmuş olan bir dizi sülaledir. En son milattan önce beş yüzlerde Kıpti Firavunlar tarihi sona erecektir. İran işgali, daha sonra Makedonyalı'nın Mısır'da egemenlik dönemleri var. Ve tarihin bu kadar uzun süre iktidarda kalan e, yönetimi bir başka bölgede örneklenemiyor. Perslerin, Medlerin imparatorluk tarihleri birkaç yüzyılla sınırlıyken, onlar yıkılıp yerine başka büyük uygarlık doğup devam etmişken, Firavun uygarlığı böyle kalıcı bir e, uzun yıllara yayılan egemenlik alanı sergiliyor. E, galiba Kur'an-ı Kerim bu nedenle o uygarlığın yerini alan tarihin Roma uygarlığına e, benzeten bir yerden bakmamızı bizden istemiş oluyor. Firavun'a gelen elçinin Musa Aleyhisselam olduğunu biliyoruz. E, bu seri içerisinde iki defa e, ona atıfta bulunduğunu göreceğiz. Ala suresini okurken Musa'nın sayfelerinden bahsedilecek. Fetih suresinde Firavun konusuna bir daha dönülecek. Sonraki senelerde özellikle T R T üçte Araf suresinde en uzun detaylı Musa kıssasını okumuş olacağız. yetmiş ayet kadar uzunlukta bir bölüm. Milattan önce beş yüzlerde başlayan Roma devleti büyüdüğü, geliştiği imparatorluklar halinde, büyüdüğü, geliştiği imparatorluklar halinde, evet, milat sonrasına eğer ta yüzlerde parçalansa dört yüzlerde ancak batı tarafı yıkıldı, yıkıldığında dokuz yıllık bir tarih geride bırakmıştı. Bu taraf dört yüzlerden bin dört yüzlere kadar bin yıl daha yaşadı. İstanbul'un Müslümanlar tarafından iskaline kadar ki süreyi kastediyorum. Şekilsel manada bu anlamda Roma bitse de Avrupa'da Kutsal Roma Cermen İmparatorlukları, aydınlanma süreci, sanayi devrimi ve Rönesans'la Batı'yı, Roma'yı ve Antikite'yi yeniden diriltmek isteyen bir siyasi, fikri, ideolojik tasavvur hamulesi bugüne kadar Roma'yı getirdi. Ve şimdi Roma'nın küreselleşmesinden bahsediyoruz. Yani milattan önce beş yüzden bugüne iki bin beş yüz yıllık bu uygarlık. İşte Allah bu zaman dilimi içerisinde gönderdiği peygamberleri Kudüs ve Mekke peygamberleri olarak iki parçaya ayırırsak, Kudüs'te Hazreti Zekeriya, Yahya, Meryem, İsa üçlüsünü ve Mekke üzerinden de son elçi Muhammed Aleyhisselam görüyoruz. İsa Aleyhisselam'la Muhammed Aleyhisselam arasında birbirini tebşir eden bir köprü vardır. Allah Roma uygarlığına da Muhammed Aleyhisselam'ı, onun kitabı olan Kur'an'ı göndermiş oluyor. Musa'yı Firavun'a gönderdiği gibi. Eşleştirme bu şekilde kurulmuş oluyor. Peygamberlerin büyük uygarlık dilimlerine, tarihi süreçlere gönderilmesi, görevlendirilmesi ilkesi. Ne yaptı Firavun? Musa'yı dinledi mi Firavunlar? Hayır, elçiye, Resul'e isyan etti. Asi oldu. Ve Allah buyuruyor ki onu yakalayan biz olduk. Ahaznahu ve bîlâ, onu acayip bir yakalayışla yakaladık. Onu Yunus suresinde Tertil yedide boğulma anında ben de şimdi inandım Musa'nın Rabbine derken Allah bize tasvir edecektir acı sonunu. Tabi asıl acı sabah akşam ateşe arz edilişi ve cahime, cehenneme tasfiye edilişidir. Biraz önce geçen şekliyle. Acı son, azab-ı elim odur hakikatte. on yedi, on sekiz ve on dokuzuncu ayetler araya giren on beş on altıdaki Mısır e, atfından sonra tekrar bir önceki bölüme bizi bağlıyor ve Mekke'nin inkarcılarını ve onlara özenen, bezenen, onlarla aynı yolu tutan kıyamete kadar inkarcıları tehdit eden, onları sarsmaya, o dağları titreştirmeye, kendine gelmeye çağıran anlatımlarını sürdürüyor. Eğer küfrederseniz, hakikatin üstünü örterseniz, ne kendiniz istifade eder ne de etmek isteyen insanların önünü açmazsanız, çocukların bile dehşetinden saçlarını bir günde bembeyaz kesecekleri bir günden korkun. Onun dehşetinden korkun. Bu Müzzemmil ve Müddessir surelerinin ikinci, üçüncü bölümlerini bitirdikten sonra e, okuyacağımız bir sure var. Tekvir suresi. Altıncı sure olarak Leheb'de kalmıştık. Orada da böylesi tasvirler vardır.
Evet, o dehşetamiz gün, saat ve süre, zaman önümüze ilerleyerek de gelmektedir. Öyle bir gün ki, yaşadığınız dünya içinde barındıran, üzerinize yükselen o engin denizler, derinlikler, sema, o gün munfatırdır. Allah'ın vaat ettiği bir vaat, gelecek olan son gerçekleşmektedir. Sema infitar etmiştir. Munfatır bir haldedir. <clears throat> Tertil bir serisinde okuduğumuz bu ayet-i kerime, on sekizinci ayette geçen bu beyan, Kur'an-ı Kerim'de on dokuz ayetli bir surede, en son Tertil serisinde on üçüncü seride, Musaf'taki sırayla seksen ikinci sure olan İnfitar suresinde birinci ayet-i kerimede yine konu edilecektir ve surenin adı İnfitar suresi olacaktır. Semanın infitarından bahsedecektir. Sema munfatır. Biz de Tertil bir ve on üç arasında ilk seri ve son serimiz arasında on üç yıllık hayatımızın bir dönemecini, semamızdaki infitarı, inşikakı, konu edilen bir süreci anlamlı olarak bulmaya ve kazanımlarla hitama erdirmeye çaba sarf ediyoruz. Rabbimiz on dokuzuncu ayette bu çabayı bize hatırlatarak buyuruyor ki, bu çabada bulunan unutkanlara Allah'ın hatırlatışıdır bu Kur'an-ı Kerim, tezkiredir. Hatırlayın yine Kalem Suresinin dördüncü bölümü, böylesi bir sonu vardı. Alemler için küresel bir tezkireydi Kur'an-ı Kerim. Dileyen bu yola yol edinir, o yolu tutar, o yolda ilerler. Allah icbar etmiyor, tercihi size bırakıyor. Yaşamak isteyenler yaşama tutunurlar. Elim azabı tercih edenler azaba müstahak işler yapmaya devam eder. Kötülüklerle kendilerini hem bu dünyada hem ahirette ve çevrelerini heba eder, yok ederler. Allah okumalarımızdan müstefid olan, yararlanan, onun yolunu yol ittihaz edenlerden, o yolda anlamlı yürüyüşler sergileyerek yolun çıkartacağı menzile erenlerden eylesin arkadaşlar. Teşekkür ederim. ederim.